Sizinle beraber İnsan İradesi ve Kader konumuzu işleyeceğiz. Bismillah diyoruz. İnsanlar aslında yaptığı davranışlardan sorumludur. Bu inanılmaz değerli. Bu inanılmaz değerli. Yani aslında biz Allah tarafından verilen bir iradeye sahibiz ve bu da bu irademizde bizim seçim yapmamızı sağlıyor. Ve hani herkes iradeye sahip mi? Bütün canlılar iradeye sahip mi? Değil. İşte birçok canlı gerçekten Allah'ın yarattığı kurallar çerçevesinde ilerliyor, hayatını sürdürüyor. Ama biz irade sahibi olarak iyi seçimlerde, kötü seçimlerde yapabiliyoruz ve bundan da sorumluyuz. Sorumluluk demek yani yaptığın şey iyiyse onun karşılığında iyi bir şeyler gelir ve ondan mutlu olursun. Eğer kötüyse de onun karşılığında kötü bir şey gelir, ondan da sorumlu olursun. Yani o zaman mutsuz olabilirsin o yüzden. İşte sorumluluk bu demek ve insan akıllı ve irade sahibidir. Bu çok önemli. Eylemlerinden sorumludur. Yani yaptıklarından sorumlu. Böyle Arapça kelimeler kullanılıyor. Eylem hani kelimesi çok fazla kullanılmıyor gerçekten Türkçe'de de. Ama eylemlerimizden, yaptıklarımızdan sorumluyuz biz aslında. Ve şunu da bilmemiz gerekiyor. Düşünme yeteneği verilmiştir ve şu anda ben bu dersi anlatırken düşünerek bunu anlatıyorum. Yani bir şeyleri aklımdan geçirerek yapıyorum ve bu da beynimizin içerisinde olan çok önemli bir yetenek ve düşünme yeteneği yüzünden de iyiye veya kötüye karar verebiliyoruz. Ve şunu da söylemek istiyorum. Vahiy ile doğru yol gösterilmiştir. Vahiy dediğimiz şey ise Allah'ın peygamberimize indirdiği aslında bilgiler. Nedir bunlar? Vahiy dediğimiz şey Kur'an-ı Kerim'dir. Aynı zamanda İncil'dir. İşte aynı zamanda Tevrat'tır. Yani vahiy yoluyla Allah'ın peygamberlere ilettiği bize verilen mesajlardır ve vahiy ile doğru yol, yani hak din İslam'dır ve doğru yol gösterilmiştir. Eylemlerimizde özgür bir varlığız aynı zamanda. İstediğimizi yaparız. Burada çok önemli. Akıl bizim için çok önemli. Aklın yanında bir de ne yapıyoruz aslında? İrademiz var. Yani seçim yeteneğimiz var ve yaptıklarımızdan sorumluyuz. Yani sorumluluk var. Bu çok önemli. Yani burada bir akıllı bileceğiz. Aynı zamanda sorumluluk kelimesini bileceğiz. Bu kelimeler karşımıza hem sınavlarla çok çıkıyor hem testlerde çok çıkıyor. Aynı zamanda aklımız düşünmeyle bağlantılı ve doğru yolu hak dini Allah göstermiş ve insan özgür bir varlıktır. Bu çok önemli. İstediğimizi yaparız, istediğimizi yapmayız. Bundan sorumluyuz ama şunu da bileceğiz, yani sorumluluk olduğumuzu da bileceğiz. Şimdi mesela geçen gün işte Oğuzhan Uğur arkadaşımız hemen tak diye bir tane robotla muhabbet ettim. Robot saçma sapan cevaplar verdi. Sonra Oğuzhan Uğur da onu kapak etti, affedersin birazcık. Ve dolayısıyla gerçekten de robotun şimdi de bizim karşılaştırmamızı yaptığımız zaman burada bakıyoruz, robotun hareketleri ve tepkileri programcıların ona yüklediği kodlar doğrultusunda gerçekleşiyor. Bu cümleler çok önemli çünkü bu gerçekten de sınavda aynı bu şekilde geliyor karşımıza.
Kendi düşünce, duygu ve istekleri yok aslında robotların. Sadece programladığı şeklinde tepki veriyor. Mesela yapay zeka robotları diyorlar. Yapay zeka zeka gibi falan. Hayır, hiçbir şekilde yapay zeka zeka gibi olamaz. Çünkü yapay zeka insanların şu ana kadar ürettiği bilgilerin aslında ortalamasını çıkartan bir şey. Yeni bir şey üretmekten ziyade var olan bilgilerin ortalamasını çıkartan bir şey. Dolayısıyla hiçbir zaman insanın yaratıcılığı ve benzerini geçemez. Dolayısıyla bu da önemli bir bilgi, onu söylemek istiyorum. Ama burada bakıyoruz, robot programcıların kodladığı şekilde çalışıyor. İnsanlar özgür iradeye sahip varlıklardır. Bu çok önemli. Özgürüz ve iradeye sahibiz. Yani seçim yapabilme yeteneğine sahibiz. Ve kendilerine sunulan farklı seçenekleri değerlendirerek, bu cümle bu arada LGS'de birebir çıktı. Kendi değerleri, istekleri, inançları ve hedefleri doğrultusunda eylemlerini, yani yapacaklarını belirlerler. Şimdi biz gerçekten de bir şey yapacakken, mesela ben bu kalemi buradan kaldırırken şunu düşünüyorum. Benim inancıma aykırı mı değil mi? Şu anda bunu istiyor muyum, istemiyor muyum? Aynı zamanda değerlerime aykırı mı değil mi? Ya çok basit bir örnek verdim tabii ama mesela işte sallıyorum dışarı çıkarken işte üzerime giydiğim kıyafet diyelim mesela. Değerlerimle örtüşüyor mu? O gün o rengi giymek istiyor muyum? İnançlarımla örtüşüyor mu? Veya hedefim nedir? Mesela iş görüşmesine giriyorsan takım elbise giyersin, sallıyorum hani böyle güzel kıyafetler giyersin. İşte sen okula giderken mesela arkadaşların seni beğensin diye güzel kıyafetler giyebilirsin. Öğretmenin seni beğensin diye güzel kıyafetler giyebilirsin. Dolayısıyla hedeflerimiz doğrultusunda mı yaptıklarımızı tamamen ona göre belirliyoruz diyoruz. Şimdi de geldik aslında bu işin en önemli kısmına. Burada da şunu bilmemiz gerekiyor. Külli ve cüz'i irade denilen iki tane irade çeşidi var. Külli irade daha kapsayıcı ve Allah'ın aslında iradesini, mutlak ve sınırsız iradesini tasvir eden şey kelime. Külli kelimesi, hatta böyle şapkalı bir i aslında buradaki de külli şeklinde yazıyor. Bir de cüz'i irade var. Cüz'i irade de aslında insanın kendi iradesi. Mesela örnek olarak şunu söyleyebiliriz. Bak, bir kere külli irade Allah'ın mutlak ve sınırsız iradesi. Cüz irade Allah tarafından insana verilen sınırlı, her istediğimizi yapamıyoruz bu arada. Her istediğimizi yapabilsek, şimdi ben bir anda Mars'ta olmak isterim ama olamam. Sonuçta sınırlı bir irademiz var. İnsan her şeyi yapabileceğini zannediyor. Hatta ilk ayetlerden bir tanesi de o. Yani işte ikra diye başlayan, oku diye başlayan ayet. Burada Kur'an-ı Kerim'in ilk ayeti okudur arkadaşlar. Bunu herkes bilsin yani. Oku, ikra şeklinde aslında Arapçası da var. İkra, oku demek. Yani Kur'an-ı Kerim zaten ilk başta bizim şu anda yaptığımız okumayı söylemiş. Yani ne yapıyoruz? Okuyarak öğreniyoruz. Aslında Allah'ın bize ne söylediğini, öğretmenlerimizin işte sallıyorum derslerde ne söylediğini, bilimde neler olduğunu, her şeyi okuyarak öğreniyoruz. Buradaki de sayfaları da okuduğumuz zaman aslında Kur'an-ı Kerim'deki ilk emri uygulamış oluyoruz. Peki onun dışında işte ne diyor Allah? Ya sen aslında küçücük bir spermden oluşuyordun. Yani bir sıvıdan oluşuyordun. Şimdi koskocaman insan oldun ama koskocaman olduğunu düşünerek hani çok da hani her şeyi yapabileceğini zannetme diyor Allah bize ilk ayetinde. Çünkü gerçekten de yani insan kendini çok yeterli gibi görmesine rağmen aslında çok aciziz. Yani şöyle düşünün, dünya burada, dünyanın üzerinde bir noktadan ibaretiz. Dünyanın 100 katı büyüklüğünde, 100.000 katı büyüklüğünde güneş var. Güneş sistemi var, böyle bir sürü gezegenden oluşan, dünya dışında bir sürü gezegenin olduğu. Onun dışında işte güneş sistemi avcı kolunda Samanyolu galaksisinin, galaksi koskocaman bir şey zaten. Koskocaman galaksinin içinde güneş sistemi bir nokta kadar ve aynı zamanda bu Samanyolu galaksisi gibi milyonlarca, milyarlarca galaksi olduğunu düşünülüyor evrende. Dolayısıyla evrenin çoğu da boşluk olduğunu düşünürsen biz noktanın noktasının noktasıyız gibi düşünebilirsin. Dolayısıyla çok bir irademiz yok. İşte burada tasvir edilen şey de bu aslında. Bütün bu evreni yaratan külli irade sahibi Allah. Bizse mesela mesleğimizi seçebiliyoruz. İyi ve kötü ahlaki davranışlar yapıp yapamayabiliyoruz. İşte eş ya da arkadaş seçiminde istediğimiz gibi davranabiliyoruz. Hangi ülkede yaşama istiyorsak onu yaşayabiliyoruz. Hani ekonomik durumumuz el verdiği sürece de bu arada. O bile sınırlı bu arada. Veya din tercihimizi yapabiliyoruz. Ama Allah bizim birçok şeyimizi de bizim için belirleyen unsur aslında. O da şu: ırkımızı, yani zenci miyiz, işte şey miyiz, Japon muyuz, işte sallıyor muyum, Türk müyüz, Amerikalı mıyız, Afrikalı mıyız veya erkek miyiz, kız mıyız, cinsiyetimizi, akrabalarımızın kim olacağını, ölüm yeri ve tarihimizi, doğum yeri ve tarihimizi, göz, saç, ten rengimizi, anne babamızın kim olduğunu, nefes alıp vermemizi, aynı zamanda doğa olaylarını, kalp atışını, ya her saniye dünyada 90 sene, 80 sene hiç durmadan çalışan tek makina aslında bizim için kalptir. Ve dünyadaki en iyi makinedir. Çünkü hiçbir makina 90 sene hiç durmadan, işte bakım yapılmadan, yağlanmadan çalışmaz. Dolayısıyla bu kalp dediğimiz o organı ayakta tutan Allah öyle bir sistem kurmuş ki onun içinde öyle damarlar geçiyor, öyle bir hareket var ki orada hiç durmadan çalışan 80-90 sene, hatta bazı insanlara 120 sene çalışan müthiş bir makine. Hiç durma, her saniye atıyor, her dakika atıyor. İşte 60 defa atabilir günlük insanda, normal insan ortalama 70 defa atabilir falan filan.
Peki spor yapınca artar bu arada. Ve aynı zamanda şunu da söylemek istiyorum. Burada da en önemli şeyler. Burada mesela bizim kimlik kartımızı aldık. Kimlik kartımızı aldığımız zaman kişisel bilgilerimiz var. Yasemin Bulut mesela, örnek sallıyorum. Bu sallama bir isim bu arada. Yasemin Bulut arkadaşımız ismini soyadını annesi babasından aldı. Babasından annesinden gelen bu soyadını kendisi belirlemedi. Veya Yasemin ismini annesi babası belirledi, kendisi belirlemedi. Dolayısıyla bizim irademizin dışında oluyor bunlar. İşte doğum yeri, tarihi, bunu Allah bilir yani, hani kendisi belirlemedi daha doğrusu. Ve aynı zamanda Denizli'de doğmuş olması ve kadın olması ve Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olması uyruk olarak. Dolayısıyla bunların her birisi kişisel bilgilerimiz dediğimiz ana şeyler aslında külli iradenin unsuru. Yani külli irade Allah'ın iradesi tarafından bize verilen şeyler. Ama biz Yasemin arkadaşımız mesela voleybol oynamayı çok seviyor, sinemaya gitmeyi çok seviyor, dünyayı gezmeyi çok seviyor. Bu tamamen kendi iradesiyle seçimleri ve iletişim becerileri çok kuvvetli, sabrı çok kuvvetli, organize etme yeteneği çok fazla var, geri bildirimi çok var. Hani bu mesela şey gibi düşün, hani bir yere başvurmuş arkadaşımız ve bu başvurudaki bilgiler. Bu kısım külli irade tarafından belirlenen kısım, bu kısımsa cüz'i irade tarafından belirlenen kısım diye düşünebiliriz. Şimdi hemen bir tane soru. Verilen görsellerden hangisi külli iradeyi gösterebilir demiş. Şimdi hemen bakalım. Burada bir arkadaşımız ders çalışıyor. Burada bir arkadaşımız kediyi doyuruyor. Burada bir arkadaşımız birisine ekmek veriyor. Burada da işte farklı şeyden, uyruktan insanlar var. İşte sarısı var, siyahı var, işte Hindistanlısı var, işte Amerikalısı var, işte sallıyorum Uruguaylısı var. Yani farklı farklı uyruklar var. Şimdi hangisi külli irade, yani Allah'ın iradesini gösteriyor? Burada bu arkadaşımız kendi isteğiyle çalışıyor. Bu bir insanın bir insana ekmek vermesi cüz'i irade. Yani sen seçim yapıyorsun, diyorsun ki ben bunu çocuğa ekmek vermek istiyorum. Dolayısıyla bu cüz'i irade. Kediye doyurmak istiyorum, cüz'i irade. Ders çalışmak istiyorum, cüz'i irade. Kendi isteğin. Ama kendi isteğinle yapabiliyorsun bunları. Ama bunu belirleyemezsin. Bu Allah tarafından verilen bir şey. Dolayısıyla cevabımızın D seçeneği olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi burada külli ve cüz'i irade ile ilgili bazı ayetler var ve bu ayetler gerçekten sınavlarda ve test kitaplarına inanılmaz çok çıkıyor. Bakalım. Külli irade ile ilgili ayete bakalım. Buruç suresi 16. ayet. Bu arada Kur'an okumadan önce, Kur'an ayeti okumadan önce Allah diyor ki mutlaka Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim diye aslında bizim kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırız Esirgeyen ve bağışlayan Allah'ın adıyla, yani Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim'in Türkçesi aslında bunu söyleyin diyor. Biz de söylemiş olduk. Allah dilediğini mutlaka yapandır. Buruç suresi 16. ayeti demiş. Gerçekten de külli iradede Allah istediğini yapabilir, sınırsız bir iradesi vardır. Bizim gibi sınırlı değildir. Cüz'i iradeye bakalım. Dileyen iman etsin, dileyen inkar etsin. Kehf suresi 29. ayet. Yani isteyen istediğini yapabilir diyor aslında. İman Allah'a iman, inanmak demek. İnkar da Allah'a inkar demek. Şimdi bunlar aslında bizim seçimlerimizle ortaya çıkan, biz bunu seçebiliriz. İster iman ederiz, ister inkar ederiz Allah'a. Fark etmez. İnsanın sorumlu olmasıyla ilgili ayete baktığımız zaman da yapmakta olduğunuz şeylerden mutlaka sorguya çekileceksiniz. Nasıl mesela biz derslerimize çalışmadığımız zaman annemiz babamız anlat bakalım niye yapmadın hadi bakalım diyorsa veya öğretmenimiz diyorsa, aynı şekilde hayat bir sınav. Annemiz babamız için de öyle, dedemiz için de öyle, herkes için öyle. Hayat Allah'ın insana verdiği işte 80 senelik bir ömür, yani bir yaşam süresinden ibaret veya 100 senelik bir yaşam süresinden ibaret ve bu süre içerisinde neler yaptığımız teker teker kaydediliyor. Bu arada hani resmen hani bu da ispatlanmış bir Nobel ödülü almış bir bilgi bu arada. Şu anda konuşmalarım benim sesim, aynı zamanda şu anda yaptığım hareketler, hani nasıl bir video kaydı yok etrafımda falan hani ama veya işte şu anda video kaydı ama etrafımda beni gözetleyen hayatımda yaptığım bir şey yok veya ses konuştuğum şeyleri dinleyen bir şey yok. Ama uzayda bunların biriktiğiyle alakalı bir Nobel ödülü almış bir bilim insanı var. Dolayısıyla gerçekten de uzayda bunlar depolanıyor. Hani biz abi kamera yok ki. Hayır, var aslında. Orada farklı bir sistemle tutuluyor. Mesela nasıl bizim bütün bilgilerimiz böyle bir DNA'nın içerisinde tutuluyorsa, biz bunu öğreneceğiz fen dersimizde bu arada. Bütün kodlarımız bunun içerisindeyse aynı onun gibi bütün yaşadıklarımız da aslında burada bizim uzayda birikiyor. Aynı zamanda bir tane daha Nobel ödülü var. Bu da insanın aslında hücre çekirdeğinin içinde değil de mitokondri DNA'sında olan bir aslında buna Havva DNA'sı diyorlar. Anneden aktarılan bir DNA. Burada da yaşanılan aslında hatıraların, hafızaların burada depolandığıyla alakalı bir bilgi. Yani inanılmaz bir depolama var. Her şey saklanıyor. Her şey müthiş bir şekilde saklanıyor. Dolayısıyla aynı sosyal medyada biz nasıl her şeyi yayınlıyorsak ve onlar orada kalıyorsa aynı onun gibi bu yaptıklarınızdan sorguya çekileceksiniz diyor Allah Nahl suresi 93. ayette. Yanlış kader inancı da bizim aslında yapmamamız gereken bir şey. Bitiriyoruz dersimizi, çok az kaldı. Evet, son sayfamızdaymışız. Bir insan yapmış olduğu hataların sorumluluğunu kadere yükleyemez. Yani kaderim batsın, kaderim utansın. Bu saçma sapan cümleleri tamamen lügatımızdan, yani sözlüğümüzden çıkarmamız gerekiyor. İşte mesela bir arkadaşım demiş ki doktora gitsem tedavi olsam ne olacak ki? Benim kaderime bu hastalık yazılmış bir kere. Ne yapsam boş artık. Tamamen saçma sapan bir şey. Halbuki biz elimizden geldiğince Kaderin sınırları çerçevesinde elimizden geldiğini yapmamız gerekiyor. Yani kaderim buymuş deyip de vazgeçmememiz gerekiyor. Kısmette ne varsa o olur, kaderim böyleymiş, ne yapsam boş demememiz gerekiyor. Bunlar yanlış kader inancı. Çünkü biz Allah'ın verdiği irade ve seçim yeteneği ve özgürlük sayesinde daha iyisini yapabiliriz. Yani doğru kader inancında kabul ettim, kendimi buldum. Tedbir kuldan, takdir Allah'tan. Yani elimizden geldiğince tedbir dediğimiz, elimizden geldiğince çalışmamız gerekiyor. Allah takdir ederse Galatasaray Lisesi'ne gireriz. Allah takdir etmezse olmaz. Ama elimizden geldiğince çalıştık mı biz ilk başta? İşte ilk başta bunu yapmamız gerekiyor. Dolayısıyla çok önemli kader inancı da tabii tevekkül konusunda bunu daha da detaylı anlayacağız. Ama çok da önemli bir noktaya da parmak basmış olduk ve hadi bakalım o zaman ödüllü sorumuzu yapın, yorumlara yollayın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.
Şampiyonların tercihi Tonguç Dershane sundu.